Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle bir 10 dakikalık video yapacağım. Ama öncelikle şuradan beni takip ederseniz, like'lar ve yorum yaparsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Dün TikTok'ta bir canlı yayın yaptım ve bu canlı yayında bir yedek hesabı açtığımı söyledim. İnsanlar oraya eklemeye başlamışlardı ama sabah uyandığımda hesap yoktu. Çünkü sabaha kadar şikayet etmişler. Bugün tekrar bir ya da en geç yarın sabaha kadar bir hesap, bir yedek hesap daha açacağım. Açmak zorunda kaldım şu an. Melike'nin Tarot Bahçesi yedek olarak yine bir hesap açılacak. Ama şu an gerçekten sabah kalktığımda yoktu ve çok trajikomik. İşleri güçleri yok sanırım. Tek işleri de bunun olduğunu düşünüyorum. Ya da artık bana mı kafayı taktılar acaba bilemiyorum ama hadi bakalım. Aklınızdaki kişilere anın enerjisinde bir bakalım. Bugün sizi nasıl düşünmüşler diye lütfen takip edelim ve bir şekilde yorumlar yapalım, likelayalım. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişiler bugün sizi düşünmüşler mi? Evet, bugün bir uyanış gerçekleşmiş. Sizin şu an kendi hayatınızla alakalı bakın burada işinizle gücünüzle uğraştığınızı düşünüyorlar. Aile, ailevi mevzularınız, belki çoluğunuz çocuğunuz, belki ailenizle alakalı durumlar, belki ailenizde işte bol bol vakit zaman geçirdiğiniz veya işte mal mülk miras ev, taşınma, aileyle alakalı durumlarınız artık her neyse sizinle alakalı belki de uzun zamandır düşünmeye fırsat bulamadıysa ya da düşünmek istemediyse kaçtığı bir enerji. Çünkü burada bir asılan adam var. Yani uzaktan soğukkanlı bir enerjiyle düşünmek istemiyorsa belki de bugün yeniden bir düşünmeye başladı. Sizinle işte aynı evde olmayı veya işte aynı çevrede olmayı. Zaten aynı çevredeyiz diyorsanız da yani sizinle bir çatı altında olmak nasıl olurdu? Sizinle böyle çok huzurlu, mutlu olacak bir enerjinin içinde aslında olacağını düşünmüş aklınızdaki kişiler. Galiba işinizi severek yapıyorsunuz veya etrafınızdaki insanlar böyle daha böyle nitelikli işlerin içinde olduğunuzu, çok böyle yaratıcı birisi olduğunuzu düşünmüş. Yani yaptığınız iş, ev hanımı bile olabilirsiniz. Hiç fark etmez. İyi yaptığınızı düşünüyor. Yani kendiniz bazılarınız sanatçı olabilirsiniz, bazılarınız resim yapıyor olabilirsiniz. Güzel fotoğraf çekiyor olabilirsiniz veya işte kendiniz işte bir sanat veya zanaat, yani bu da olabilir. Böyle bu tarz şeyleri işinizde gücünüzde iyisiniz. Etrafınızda da takdir edilen birisi olarak görüyor, düşünüyor sizi aklınızdaki kişiler. Bazılarınızın bir para mevzusu varsa kendi hayatınızda da bunu da alıp almadığınızı da merak ediyor. Yüklü ne bileyim emekliliğinizdir veya ne bileyim işte bir iş başlangıcınızdır, bir atamanızdır veya işte maddi manevi konfor alanınızdır. Ama diyor ki ben bir kaçtım. Şimdi burada eğer bu bir üçlü ilişkiyse, yani hayatında zaten bir partneri varsa veya ailevi problemler varsa Aslında burada akılsız da bir şeyler yaptım diyor. Yani ne gerek vardı bu durumu bu hale getirecek kadar ya da ne gerek vardı? Yani şu an bir uyandım, adil de davranmamışım diyor. Ve sağlam da olmak istemiş bugün sizinle alakalı durumlarda. Yani keşke bu hale gelmeseydim. Bakın kara kara düşünen bir aklınızdaki kişi var bugün ve tarafsız düşünmüş. Yani işte ben haklıyım, sen haklısın enerjisine gelmemiş ama ben bunu hak ettim dedi burada. Aa, aynı kart geldi. Bunu şöyle, bu zaten iki taneydi söylemiştim. Bir gelin bakalım. Hemen onu desteden çıkardım. Şimdi ben bunu hak ettim diyor. Bir defa size adil davranmadıysa ya da artık bir şekilde çok üzdüyse, kırdıysa, bakın burada bir can acısı var. Yani biraz böyle yara açmış olabilir. Bu dil yarası bir şekilde sizi gerçekten üzecek, kıracak. Belki bir travma yaşatacak kadar bir şey yaşatmıştır. Veya aradaki bu az önce söylediğim gibi üçlü durumlar, üçüncü kişiler, üçüncü enerjiler yüzünden de böyle bir şey yaşamış olabilirsiniz. Ama diyor ki yani ben bunu hak ettim. Çünkü tam adalet kartının altına geldi. Yani şu an kendini iyi hissetmiyor ve tarafsız olarak düşündüğü zaman size işte fırsatı varken vakit ayırmamıştır. Bu yüzden sorun olmuştur. Veya fırsatı varken sizinle ilgilenmemiştir. Veya işte siz ona çok iyi geliyorsunuzdur. İşte şefkat, ilgi, sevgi, saygı. Biraz böyle kıymetini bilemedim. Şimdi gitsem ne olacak ki kafasına gelmiş sizinkiler. Yani diyor ki şimdi ben ona bir şey göstermedim. Hep böyle kaçamak enerjilerle gittim diyor. İster ex partner olun, isterseniz işte flört olun, ister bir aile birliğiniz olsun, hiç fark etmez. Sürekli size karşı böyle bir kurnazlık, bir kaçamak. Yani seviyor musun? Sevmesem gelmezdim. Özlüyor musun? İşte özlemesem burada olmazdım. Ya da ne bileyim işte hiçbir şey söylemiyordur veya söylüyordur, hiç yokmuşsunuz gibi davranıyordur arkasından. Ama diyor ki ben ona fazla bir şey vermedim. Şu an bakın hayatınızda birisinin olduğunu da düşünüyor olabilir. Yani etrafınızda birileri vardır. Veya ben ona hiçbir şey yapmadım. Ben hep kaçak göçek oynadım. Bu yüzden de etrafında sağlam olan, ona istediğini verecek olan, yani bir şekilde onunla anlaşabilecek, uzlaşabilecek, etrafında aslında ona netlik sağlayacak birisi de olabilir diyor yani burada. Bu yüzden de biraz ürktüğü, korktuğu, kendini de kötü hissettiği bir durumun içerisinde. Şimdi buradaki kart hani o sırtında 10 tane kılıç olan bir enerji tarot kartımız vardır ya, kılıç onlusu. Buradaki de o. Yani artık omuzlarıma da bir yük olmaya başladı bu durum dediği de bir enerji var. Gelin bakalım. Çok şey gitmiş böyle, rahat gitmiş.
Ve bu rahatlık artık ona batmaya başlamış. Yani ben tamam işte kendiliğinden bir şeyler düzelir dedim veya ben kendiliğinden bir şeyleri toparlarım dedim. İşte o gelir dedim veya işte bütün fırsatları kaçırdım. Ve artık şu an bana çok da fırsat vereceğini düşünmüyorum ama ben yine de bir gelmek istiyorum size diyor. Şimdi gelecek mi, adım atacak mı diye düşünenler varsa evet, burada bir adım atacak. Yani burada bir tavşan var, hem de hiç ummadığınız bir anda bugün ya da çünkü tavşan hızlıdır ya, hani hızlı haberlerdir. Yani burada bugün olabilir, yarın olabilir veya çok yakın bir zaman içinde olabilir. Çünkü artık burada bir şeylerin zamanı gelmiş. Şimdi birinde 6, birinde 7 var şuradaki saatlerin üzerinde. İşte ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı veya işte ayın 7'si, 17'si, 27'si, 7 gün, 7 saat. Ama hani onun dışında gelen hissiyat her an. Yani şu fırsatı bulduğum her an. Sanki böyle siz biraz kapıları kapatmış, sanki siz oradan gitmiş bir enerjiniz görünüyor şu an. Yani siz artık arkanızı dönmüşsünüz ve şu an bir merak içerisinde. Buradaki kurnazlık da şu an bu. Hani gitsem ne olacak, bütün fırsatları kaçırdım ama yine de bir şeyler de yapmak isterim aslında dediği de bir enerji var. Çok özür dilerim, bir su içmek istiyorum. Bir gelin bakalım. Kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin. Aslında biraz çabalamak da istiyorum ama sen çok böyle kendinde görünüyorsun diyor. Yani seninle de bir kavuşmak istediğim, seninle beraber bir dua edip birlikte olmak istediğimde enerjiler içerisindeyim diyor. Çünkü ilahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Yani birlikte bir yaşam, birlikte bir şeyler olması, işte birlikte artık bakın burada da bir terazi var. Adalet kartı da zaten hemen onun altındaydı. Yani daha böyle bakın terazi ve terazi. Yani daha adil, daha hakkaniyetli bir şeyler yapmak istiyorum ama sen de böyle hiç pas verecek gibi de durmuyorsun diyor. Eğer şimdi bir adım atarsa da siz biraz soğuk davranırsanız da açıkçası kalmayacak ya da bir şekilde istemiyor galiba ya da artık çünkü baya baya inanmaya başlamış sizinkiler. Peki siz ne yapmalısınız? Sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun diyor. Şimdi gerçekten şimdi burada çeşit çeşit enerjiler var ama hepinizin hikayesi farklı. Bir şekilde kendini çok zorlayıp artık size geliyorsa siz de işte aman ben işte bugün gitsin yarın gelsin enerjisine girerseniz siz de yanlış yaparsınız. Sizin de artık bir karar vermeniz lazım. Çünkü sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun diyor kartta. Yani buradaki durum biraz nazlanayım derken işleri biraz Daha aksi bir yöne göndermeyin, götürmeyin. Çünkü artık biraz geçmişi konuşup toparlamanız gereken bir enerji içindeyken geçmişi konuşmadan da yargılarsanız da hiçbir şey söylemeden tekrar da gidecekmiş gibi de görünüyor. Herkes gitsin sen gitme diyor bakın size de. Ben birlikte yaşanması kolay değilim, beni böyle kabul eder misin dedi. Birazdan YouTube kanalına geçeceğim. Oraya da beklerim. Lütfen takip edelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.